Buradan başlayalım. doksan derecedir. Toplam üç yüz altmış derece olduğu için yüz sekseni burada, yüz seksenden, yüz seksenden altmış dördü çıkardığımız zaman buradaki açımız yüz on altı derece olacaktır. Paralel kenarda komşu açılar toplamı yüz seksen yaptığı için beta açısını buradan altmış dört olarak bulabiliriz. Burası yüz on altı ise karşıdaki açı da yüz on altı olacak. İki eşit parça olduğu için elli sekize elli sekiz olacaktır. Açıortaylar kesiştiği zaman doksan doksan, e, ikisi toplamı yüz seksen olduğu için yarısı doksan derece olacak. Burası elli sekiz ise burası otuz iki, burası da otuz iki yaptı. doksan derece olduğu için burası yine elli sekiz derece olacaktır. Şuradaki merkezde altmış dört, elli sekiz, doksan ve alfayı toplayıp üç yüz altmışa eşitlediğimiz zaman alfanın değerini yüz kırk sekiz olarak buluruz. E, beta zaten altmış dört olarak bulunmuştu. Çıkardığımız zaman farkı seksen dört olarak buluruz. Dolayısıyla alfa eksi beta seksen dört derecedir.